Canlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle sayıların yazımına devam edeceğiz. Arkadaşlar, geçen videoda yazım kurallarında büyük harfin kullanımını öğrendik. Büyük harfin kullanımı oldukça detaylıydı. Bugün sizlerle yazım kurallarının diğer alt başlığı olan sayıların kullanımına devam edeceğiz. Sayılar nasıl yazılacak ve D ve K harflerinin yazımını da öğreneceğiz. Daha önceki sınavlarda K'nin yazımı, D'nin yazımı sıklıkla soruldu. Bu yüzden çok önemli bir video, lütfen dinlemeyi unutmayın. Arkadaşlar, sayıların yazımı dediğimiz zaman sayılar harflerle yazılabilir. 13 saat 7. gün. Fakat sayılar rakamlarla da yazılabilir. 18.45 dediğimde rakam da kullanabilirim. Birden fazla sözcüklerden oluşan sayılar ayrı yazılacak. Bu madde çok önemli. Çünkü bazı arkadaşlar sayıları yazarken özellikle harflerle yazdığımızda bitişik olarak yazıldığını söylüyorlar. Fakat bu durum yanlıştır. Mesela yanına 25 gün sonra geleceğim dediğimde 25 kısmını lütfen ayrı yazmayı unutmuyorsun. Arkadaşlar, fakat bunun bir istisnası vardır. Para gibi olaylarda, çek, senet gibi ticari belgelerde bitişik yazılacak. 7856 dediğimde bunların hepsini birleşik yazmak zorundayım. Çünkü çek ve senet gibi ticari bir belge niteliği taşımaktadır. İskambil kağıtlarını mutlaka herkes bilir. İskambil oyunları bitişik yazılacak. 51, 101 çok önemli bir madde değildir. Mesela arkadaşlar, bazen çok sıfırlı olan sayılar oluyor. Çok sıfırlı olan sayılarda sıfır gözümüzü yoracağı için sıfırın yerine milyon yazabiliriz. Mesela bu bina 20 milyon dolara satılmış. Milyonda çok fazla sıfır olduğu için ve gözümüzü yoracağı için bunu kısaltabiliriz. Sıra sayıları yazıyla veya rakamla gösterilebilir. Mesela 4. kat dediğimde bu şekilde de gösterilebilir. 5. sokak dediğimde ya da 80. yıl dediğimde bu şekilde gösterilebilir. Fakat ufak bir istisna var. Şu madde çok önemli. Daha önce sınavlarda çıktı arkadaşlar. Sıra sayılarına kesme işareti ve ek dışında tekrar nokta konmaz. Yani 15. dediğimde zaten şu nokta demek inci demek. Doğru mu arkadaşlar? Hem bunu koyduk hem de şu kesme işaretini koyduk. İkisi yanlış. 7. dediğimde hem şu noktayı koyduk hem de şu kesme işaretini koyduk arkadaşlar. Bu durum yanlıştır. Peki hocam doğrusu nasıl? Arkadaşlar 15. bu şekilde de yazılabilir. 7. dediğimde 7 Zaten bunun yazımı yanlıştır arkadaşlar. Çünkü 7'nin sonunda i var mı? 7 dediğimde hemen şöyle şuraya yazabilirim. 7. Evet, burada i var. Doğru mu? O zaman ben 7. yazdığımda şunu noktayı koymayacaksam şunu şöyle yapıyorum. N, C, I yazıyorum. 7. Çünkü 7'nin şurasında bir i harfi var. Tekrardan i yazmama gerek yok arkadaşlar. Şimdi dilerseniz gelelim diğer sayfaya. Arkadaşlar üleştirme sayıları vardır. Rakamla değil yazıyla belirtilir. Bunu bir kez sordular. Mesela ikişer dediğimde bu kullanım yanlıştır. Onar dediğimde bu kullanım yanlıştır. Hocam peki doğrusu nasıldır? Arkadaşlar doğrusu ikişer ya da onar bu şekilde yazılacaktır. Tarihler birçok şekilde yazılabilir. Araya nokta girerek, araya taksim işareti koyarak, araya tire koyarak, araya hiçbir şey koymayarak ama A'yı büyük yazarak ya da Roma rakamıyla da yazılabilir. Ama biz bunu çok kullanmıyoruz. Ama arkadaşlar asla bu şekilde yazılamaz. Mesela nokta koyduktan sonra şu kısımlara nokta koyamazsın. Bırakırsan bile nokta koymak istersen Ağustos'u da atıyorum Ağustos 8. aysa 08 diyebilirsin. Yani 04, 08, 2020 bu şekilde yazabilirsin. 04 tire Ağustos tire 2020 bu kullanımda arkadaşlar nedir? Yanlış olarak karşımıza çıkacak. Ay gün adları yanlarında sayı bulunuyorsa büyük harfle başlanacak. Yani özelse. Bu adlara gelenekler kesme işaretiyle ayrılır. Mesela arkadaşlar 24 Haziran Perşembe günü doğmuş dedim. Şimdi 24 Haziran dediğimde belli bir tarihten bahsediyorum, doğru mu? O zaman P'yi büyük yazacağım. Toplantısı 18 Eylül 2017'de gerçekleşecek. Şimdi 18 Eylül ya da 18 belli bir tarih midir? Evet. Bu yüzden E'yi büyük mü yazmam gerekecek? Tabii ki. Konser 10 Nisan Cumartesi. Eğer cumartesi görüşelim deseydim, 10 Nisan olmasaydı, cumartesi görüşelim deseydim C'yi küçük yazacaktım. Çünkü hiçbir tarih yok. Ama önemli bir tarih olduğu için harfleri ne yaptım? Büyük başladım. Şuradaki dikkat çok önemli. Tarihlere ek getirilirken ünsüz benzeşmesi kuralına dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar daha önce sınavda ısrarla çıktı. Şimdi 12 Haziran 1945 dedim. Hangi harfle bittim? Ş. 24 Mart 1993. Hangi harfle bittim? Ç.
Bebeğim, fıstıkçı Şahap olayı vardı. Fıstıkçı Şahap, bunlar sert sessizdi. Fıstıkçı Şahap. Şimdi fıstıkçı Şahap yine sert ünsüz olduğu için yine yanına sert ünsüz gelecekti. Mesela 1945 D değil arkadaşlar. 1913 D değil. 1945 T. 1913 T olarak yazılmak zorundadır. Kuralımız ne? Fıstıkçı Şahap sert sessizleriyle bitmesi gerekmektedir. Şimdi arkadaşlar ek fiilin yazımına baktık. Ek fiilin yazımında ek fiillerimiz nelerdi? Hemen hatırlayalım. İdi, imiş, bir de neydi? İseydi arkadaşlar. Bunlar bizim ek fiillerimiz. Ek fiiller mutlu ise olarak da yazılabilir, mutluysa olarak da yazılabilir. Şuradaki i harfi düşüyor arkadaşlar. Yalnız idi ya da yalnızdı. Çalışkan imiş, çalışkanmış. Arkadaşlar bu iki kullanımda mutlaka doğru kabul edilir. Şimdi pekiştirilmeli sözcüklerin ya da sözlerin yazımı. Pekiştirme demek herhangi bir durumu güçlendirmek için kullanılır. Mesela mavi araba değil de masmavi araba. O zaman pekiştirmeli ifadeler nasıl yazılacak hocam? Bitişik. Sap sağlam, sapasağlam, apaçık, kapkara, düpedüz vesaire vesaire. Pekiştirmeli sözler mutlaka birleşik yazılacaktır canlar. Şimdi benim çok çok yıldızlı olan bir bölümümdeyim. O da D'nin yazımı. Arkadaşlar defalarca soruldu. Biz de çok önemsiyoruz. Çok güzel ufak bir tiyosu vardır. Onu da bir öğretelim sizlere. Şimdi canlar, bizim dilimizde iki tane D vardır. İki farklı D vardır. Biri bulunma haleki olan D, diğeri bağlaç olan D. Arkadaşlar biri ayrı yazılır, biri birleşik yazılır. Şimdi nereden anlayacağız? Da D'yi gördün. Tabi bazen ta T oluyor bu. Da D'yi cümlede gördün. Hemen ne yapacaksın? Cümleden çıkartıyorsun. Mesela şuradaki gibi. Parmağımla kapatacağım arkadaşlar birazdan bunları. Hocam cümleden çıkarttım. Cümle efsane bozuldu. Çok kötü oldu. Cümle çok saçmaladı. Çok kötü oldu. O zaman eğer cümleden çıkarttığın zaman da D'yi cümle bozuluyorsa da D'yi nasıl yazacağım? Tabii ki bitişik.
Diyelim ki dağ değili bir cümle gördün. Onu cümleden çıkarttın. Cümle daralacak ama böyle pek bozulma olmayacak. Buradaki gibi pek bozulma olmayacak. O zaman nasıl yazılır dade? Bebeğim o zaman ayrı yazılır. O zaman bitişik yazılan bulunma, ayrı yazılan dade bağlaçtır. İsterseniz sizinle bir deneyelim bakalım. Şimdi tüm notların bende kalmış. Elimle kapattım. Tüm notların ben kalmış. Çok bozuldu. Bozulduğu için nasıl dade? Bulunma haleki. Yani nasıl yazıldı? Bitişik. O zaman yazımı doğru mu? Doğru. Yapılacak geziye bizim okulda katılacak. Kapattım. Yapılacak geziye bizim okul katılacak. Bozuldu mu? Yo, çok bozulmadı. O zaman ayrı mı yazmışım? Evet. O zaman yazımımız doğru. Okul hiç kimse yok mu? Çok kötü oldu arkadaşlar. Bozuldu. Bozulduysa nasılmış? Bulunma. Nasıl yazılıyordu bulunma? Birleşik. Peki doğru mu yazdık? Evet. Notlarını ben aldım. Bozuldu mu? Hayır. Bozulmuyorsa nasıl yazıyordum? Ayrı. Bakalım ayrı mı yazılmış? Evet. O zaman yazımlarımız doğru. Hemen notunu köşeye tutuyorsun. Dade'yi gördüğünde cümleden çıkart. Cümleden çıkarttığında bozulursa bitişik, bozulmuyorsa ayrı yazıyorsun. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi geldim diğer önemli ve yıldızlı bir nota arkadaşlar. Çok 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 önemli. Şimdi Türkçe'de iki tane dade var ama Türkçe'de toplamda 3 tane ki var ve her biri birbirinden önemli arkadaşlar. Şimdi Türkçedeki ki'lere baktığımızda sıfat yapan ki, ilgi zamiri olan ki, bağlaç olan ki var. Arkadaşlar sıfat yapan ki sıfattan hatırlaman lazım. Sıfat sözcüğü yani sıfat yapan ki eklendiği sözcüğü sıfat yapar. Sıfatlarda tekrar anlatacağım bunu. Sıfatlar ismi mi niteliyordu? Evet. O zaman sıfat yapan ki de kimi niteleyecek arkadaşlar? İsmi niteler. Hocam ben zorlanıyorum. Sıfat yapan ki nasıl bulunur? İsme hangi sorusu sorulur? Sıfat yapan ki'nin yazımı sorulursa ki'den sonra ler ekini getir. Cümle bozulmuyorsa bitişik. Mesela arkadaşlar, ovadaki kuşlar dediğimde kuşlar isim. Akşamki maç dediğimde isim. Yemek dediğimde isim. Sizce buradaki ki'ler hep ismi nitelememiş mi? Tabii ki evet. Peki yazımı doğru mu sizce? Nereden anlayacağım? Elinle burayı kapat ve ki'den sonra ler ekini getir ama bozulmuyorsa nasıl yazacağım? Bitişik. Ovadakiler bozulmadı bitişik. Akşamkiler bozulmadı bitişik. Dünküler bozulmadı bitişik yazılacak. Peki gerçekten de sıfat yapan ki olduğunu anlayabilir miyiz? Hangi sorusunu sorarsak anlayabiliriz. Hangi kuşlar ovadaki hangi maç? Akşamki maç arkadaşlar.
Canlar, şimdi dilerseniz ilgi zamiri olan ki'ye geleceğiz. Canlarım, ilgi zamiri olan ki demek ilgi ekleri demek bebeğim. İlgi ekleri neler? In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün, im. İlgi eklerinden sonra kim gelecek? Ki gelecek. Yani ın ki, un ki, nın ki ya da şöyle yazayım. Nın ki gibi ekleri gördüğünde gözünü kapatıp işaretleyebilirsin ilgi zamiri diye. Canlarım, eğer bunun da yazımı sorulursa ki gördüğün yere ler getiriyorsun ve cümle buradaki gibi bozulmayacak. Bozulmadığı zaman nasıl yazacağım? Bitişik. Bak, şunlar benim için artık önemli değil. Evinki, ınki'yi gördün mü şurada? Inki. Seninki, ınki. O zaman ınki'yi gördüğünde ilgi zamiri olan ki olduğunu unutmuyorsun. Peki sizce yazımı doğru mu? Ne yapacağız? Hemen kapattım. Evinkiler, evinkiler gayet güzel. Seninkiler gayet güzel. Bozulmadı. Bozulmuyorsa nasıl yazmalıyım? Bitişik. Doğru mu yazdım? Okey, güzel. Canlar, şimdi geldim bağlaç olan ki'ye. Bağlaç olan ki'nin şu ikisinden bir farkı var. Bu ikisi bitişik yazılır ama bu her daim ayrı yazılır canlar. Yazımı sorulursa ki'den sonra ne getireceğiz? Lere ki, ama cümle artık ne olacak? Bozulacak. Bu yüzden nasıl yazacağız? Ayrı. Öyle mutluyum kiler. Cümle bozuldu. O zaman ayrı yazılır. Doğru yazdım. Anladım kiler. Bak, sadece ki'nin oraya getiriyorum. Cümleyi devam etmiyorum. Anladım kiler cümle bozuldu mu? Evet. Bozulursa nasıl yazılır? Ayrı. O zaman doğru yazdım. Canlar, şu an anlatacağım not çok önemli. Bağlaç olmasına rağmen daima bitişik yazılan bazı kalıplaşmış ki'ler vardır. Canlar, son bahçem ifadesini hayatın boyunca unutma. Adın gibi ezberle. Onlarda da ki var ama her zaman nasıl yazılacak? Bitişik. Peki hocam bunlar bağlaç mı? Tabii ki bağlaç. Ama her zaman birleşik yazılacak. Bunlar istisna. Canlar, düşünsenize ben bu ki'yi ayrı ayrı yazdığımı. Çün. O zaman kökü çün olur, yanlış olur. Sanki, oysa ki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki. Bunlar bağlaçtır. Bağlaçlar normalde ayrı yazılır ama bunlar istisnadır. Daima nasıl yazılacak canlar? Bitişik yazılacak. Lütfen D ve K'nin yazımına odaklanın ve onlara sıklıkla çalışın arkadaşlar. Dilerseniz diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.